Şimdi sizlerle beraber Nako Elite Baby ile şöyle çok tatlı bir sarım var benim. Hemen numarasını da vermek istiyorum örmek isteyen arkadaşlarım için. Renk numarası 2857 arkadaşlar. Çok tatlı böyle civciv sarısı da değil. Hoş bir sarı. Ekranda biraz daha böyle cırt duruyor ama bu kadar cırt olan bir sarı değil. Çok tatlı bir bebek sarısı diyelim. Şimdi modelimizi çalışmaya başlamadan evvel öncelikle şunu belirtmek istiyorum. Modelimizi ister lastikli ister lastiksiz başlayabilirsiniz. Her iki şekilde de olan bir model. Ben lastiksiz başlamaya niyetlendiğim için lastik yerine haraşo örgüyü tercih ettim ve haraşo örgülerimi de düz örgü olarak, yani şişim ve ipim karşı tarafı gösterecek şekilde her iki tarafı da ördüm. 4 sırada şöyle iki diş haraşoyu oluşturdum. Şimdi bu haraşoları oluştururken ne yapmamız gerekiyor? Öncelikle onu söylemek istiyorum sizlere. Şöyle modelimiz 9 ve 9'un katları artı 2 ilmek şeklinde. Modelimize başlamak için 43 adet ilmek attım. Bu 43 adet ilmeğin 5 tanesi ön patı için, diğerleri ise 9 ve 9'un katları artı 2 ilmek şeklinde hazırladım. Sizler de öreceğiniz beden ölçüsüne göre ne yapabilirsiniz? İlmeklerinizi ayarlayabilirsiniz. Her bir model 9 arkadaşlar. Sondaki 2 de ön patın haricindeki sonuncu ve başındaki ilmek olmak üzere oluyor. Ön patı kullanmadan da çalışabileceğiniz harika bir model. Dilerseniz örgümüze hemen başlayalım. Evet, örgümüze başlarken ön patı ister sağdan ister soldan başlayabilirsiniz. Kolu ne tarafa açacağınıza bağlı olarak. Ben hemen buradan ilk aşamadan bu 5 ilmeğimi atmak istiyorum ki hemen sağ tarafımızda kalsın. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum. Özellikle haraşo örgülerimde daha düzgün çıktığını düşünüyorum ben. 2, şöyle 3, 4 ve 5 tane ön pat için ayırmış olduğum haroşa ilmeklerim. Şimdi şurada yapacağım bir tane düz ilmeğim benim ön patımla modelimi ayıracak olan ilmeğim. İlk ilmeğimi de tamamladıktan sonra hemen modelim için ipimin yönünü değiştiriyorum ve 2 adet ters ilmek örüyorum. Birinci ve ikinci ters ilmeğimi ördükten sonra tekrardan ipimin yönünü değiştirip 5 tane düz ilmek örüyorum. Birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü ve beşinci. Şimdi tekrardan ipimin yönünü değiştiriyorum ve bu sefer 4 tane ters ilmek örüyorum. 1, şöyle 2, 3 ve 4. İpimin yönünü değiştiriyorum. 5 tane düz ilmek. 1, 2, 3,